Hasan Demir, bizim programlarımızın gediklisi Sayın Hasan Demir Beyefendi diyor ki, iyi yayınlar Sayın Genel Başkan Yardımcısına, Afyon'umuza hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Başkanımızın kademeli emeklilikle ilgili görüşleri nelerdir? Bildiğiniz üzere 8 Eylül 1999'dan bir gün sonra sigorta girişi yapılıp bugün akranlarından 17 yıl sonra emekli olmak zorunda olanlar var. Bunlar diyor ki bir güne 17 gün, bir güne 17 yıl adaletsizliktir. Diğer tarafta da hükümet diyor ki yeni emeklileri kaldıracak bir sosyal güvenlik sistemi yok. 16 milyon emekli var. Zaten zorlanıyoruz. Yeni emekliler de dahil olursa bizim sosyal güvenlik sistemimiz çökecek diyorlar. Kademeli emeklilikle ilgili görüşlerinizi merak ediyorum.
Kademeli Emeklilik Derneği yöneticileri, idarecileri bizim genel merkezimize de geldiler. Sayın Genel Başkanımız pek çok konuşmasında kademeli emekliliği desteklediğini, partimizin bu görüşünün bu yönde olduğunu defalarca zikretti. Biz dediğiniz gibi bu adaletsizliğe karşıyız. Bir günle bir emeklilik 17 yıl sekmez. Bu gerçekten kabul edilemez bir şey. Bunun bir dengesi olmalı. Burada bir adalet olmalı. O yüzden kademeli emeklilik düzenlemesini biz parti olarak destekliyoruz.